Ayşenur Gelin'in mutfağı da salonu gibi çatı eğiminden nasibini almış. Mat beyaz lake mutfak dolapları eğim nedeniyle açılı olarak planlanmış. Dolap kulpları natürel ahşap kullanılarak bohem bir etki oluşturulmuş. Dolaplar gibi tuğla desen ara fayanslarla laminant tezgahın açık tonlarda oluşu mutfağa ferahlık katmış. Rustik tarz fırın ve beyaz eşyaların tamamı aynı renkte kullanılarak bütünlük sağlanmış. Tezgahın karşı duvarı yeme alanı olarak düzenlenmiş. Beyaz yüksek masa ve masif ahşap tonet sandalyeler güzel kombin olmuş. Bu bölüm raflardaki aksesuarlar ve yapay bitkiler sayesinde bohem bir havaya bürünmüş. Zemindeki krem rengi yolluk mutfağın tarzına uygun ancak ebat olarak biraz daha büyük olabilirdi. Natürel ahşap boncuklu metal sarkıt avize mutfaktaki genel dekorasyona yakışan bir seçim. Aynı şekilde toprak tonlarındaki pötikare desenli farbalı perdeler de yerinde bir karar. Biz mutfak dekorasyonunu çok beğendik. Bakalım gelinlerimiz nasıl bulacak?
Hanımlar, mutfağıma hoş geldiniz. Yorumlarınızı bekliyorum.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Ee, öncelikle Ayşenur'cum dün boru boru dediniz ama yani ormandan toplamış getirmiş gibi çiçeklerle dolamışsın. Pek anlam veremedim açıkçası buna.
Ne güzel, en azından çirkin boru görüntüsü yok. Orman güzeldir, yeşilliktir.
Yani çirkin boru görüntüsü daha güzel duruyordu bence. Buna çok olmamış yani mutfağının konseptine olmamış.
Benim mutfağım e, bohem tarzda olduğu için ahşap, yeşillik, zaten orada sarmaşıklarım da var. Bence bütünlediğini düşünüyorum.
Yani çok da bütünlememiş, farklı bir şey yapabilirdin.
Çok aykırı, tek başına durmuyor açıkçası.
Çok böyle göz alıyor.
Ne yapabilirdim mesela?
Yani bu kadar göz alıcı bir şey olmazdı.
Farklı ne yapabilirdim oraya?
Yani mesela hasır ipler var. Onlarla bile sarsan daha güzel bütünü olurdu masanla.
Hasırla, hasırla da yapabilirdin orayı ama hasırla yapması şöyle söyleyeyim. Hiçbir boşluk kalmayacak şekilde olur ve e, günlerini alabilir burada. E, çok e, farklı olur. O zaman orayı da hasır yapmalıydım.
Yani günlerini alacak bir şey değil.
Orası da ocağa yakın olduğu için orayı hasır tercih etmedim.
Tamam orası yapılabilir ama bu da çok böyle hani ormandan toplamış, koparmış, getirmişsin, takmışsın gibi bir
Sadece şurası dört saatimizi aldı. En azından oradaki yeşilliklerle bir uyum içerisinde.
Ama burası zaten tamamen yeşil.
yani çok da uyumlu durmuyor.
Üç tane aynı çiçekten kullanmışsın.
Evet.
Sadece boru yeşili olsaydı bir,
Üç tane aynı
Evet.
iki, üç.
çiçekten değil.
Evet, üç tane aynı çiçekten var.
Tamam. Orada bir boşluk vardı. Oradaki boşluğu kullanmak amacıyla oradaki çiçeği koydum. Diğeri de raf şeklinde,
Tamam sadece o
Ama e,
diğeri de
olabilirdi.
hep çiçek çiçek, tablon çiçek, üç tane aynı çiçekten.
sarmaşık.
Boruda tamamen çiçek ve şurada da sarmaşık.
Çiçek olmasaydı da çok renksiz olacaktı.
Bence sadece borudaki çiçek olsaydı.
Yani daha farklı bir çiçek olabilirdi.
Nasıl bir çiçek olabilir?
Ben şu an kendimi ormanda gibi hissediyorum. Hemen bir su alıp bunları sulamak istiyorum. Belki çiçek açarlar daha fazla.
E seni, e seni de sulayalım.
Sulayabilirsin istersen.
E tamam, beni de sulayabilir.
Sen de çiçek aç.
Zaten ben çiçek gibiyim. <laughs>
Neyse ki burada açmış bir çiçek var zaten. O yüzden bir çiçek açmaya gerek yok.
Ben de büyürüm, bir şey olmaz. <laughs> Aşk.
Bence e, sadece boruda kullansaydın çiçekleri bu kadar sırıtmayacaktı. Dediğim gibi orada tamamen böyle bir çiçek üzerine ilerlemişsin. O beni boğdu.
Ee, rafta.
Boru rahatsız etmedi aslında. Diğerleri rahatsız etti.
Rafımda şu anda çiçek detayı var. Birebir oradaki aynı çiçek.
Evet.
Raftan aşağı sarkan çok hoşuma gidiyor o görüntü.
Çok aynı olduğu için boğuyor zaten.
O açıdan size katılmıyorum açıkçası.
Daha farklı bir obje.
Oradaki boşluğu kullanma amacıyla yine onu kullandım.
Peki yerdeki boşlukları ne yapmayı düşünüyorsun? Halıyı bu kadar küçük kullanmışsın burada.
Çimen falan mantıklı olabilir aslında kenarlara.
Aynen.
Halıyla ilgili hanımlar e, zaten mutfak halısı salon halıları kadar geniş olmaz ki burada yemek pişiyor, oraya dökülebilir. Açık renk ama kolaylıkla e, temizlenebilir bir halı. Çok
Ama bu kadar
Evet,
fazla da
da küçük olmuyor
temizlenebilir, evet doğru.
e,
Ayşenur.
Hol harısı, halısı gibi
gördüğünüz gibi
Evet.
olmuş bu. Hani hole serseydin daha iyiydi.
gayet yeterli buraya.
Daha uzun ve ufak bir şu
Geniş şu tarafa en azından.
Buraya bu şu anda gayet yeterli bence.
lamine kadar genişliğinde olabilirdi.
Daha uzun ya
Kızlar hiç
Yeterli olunca.
da kısa değil.
avizeden bahsetmediniz. Avize de mesela tamam bohem tarzı ama orada mesela bir tane daha o ahşap bloktan olabilirdi yukarıya ve çok aşağıda kalıyor.
Evet.
Bence
Evet.
Yani boyu hafif uzun biri mesela oradan geçerken başına değdirebilir o avizeyi.
ben avize
Yemek masası üstündeki avizeler gibi hani böyle sarkıt sarkıt olur.
Çok aşağıda, yani benim
Evet, bayağı.
Evet.
topuzum bir tık daha yüksek olsaydı büyük ihtimalle avizeye çarpıp saçım
Çarpar. <laughs>
En azından bohem tarzıyla uyumlu olduğunuzu siz de kabul
bozulabilirdi.
Evet, ben avizeyi beğendim.
ettiniz hanımlar.
Çünkü mesela oradaki e, ahşap aksesuarlarla kulpları uyuyor.
Evet.
Yine çerçevelerde ahşap var. O sırıtmadı. E, bunun fiyatı ne kadar bu arada avizenin?
E, bin yüz T L'ye almıştım avizemi.
Perdeler peki? Kızlar perdelere baktınız mı? Pötikareler.
Evet, perdeler hoş olmamış.
Ne alaka yani bu mutfakla?
Gözlük alabilir miyim? Bir tane gözüme takayım.
Çok hoş bence. Buraya ofis, ofis
Çok karışık karışık.
Evet.
perdesi gibi sadeydi aslında buranın. Dümdüz bir perdesi vardı. Buradaki ahşap detaylarla ek-, ekose onun çok tamamladığını düşünüyorum.
Yani
Ne kadar bunun
Ee,
çok da tamamlamamış
fiyatı peki?
onun e, altındaki ahşaplarla zaten mutfak dolabımın kulplarının aynı olduğunu
ama.
Ama oradaki ahşaplar gözükmüyor bile bu karmaşadan.
görebilirsin.
Çok karışık karışık duruyor.
Oldukça, oldukça belli oluyor bence.
Daha düz bir renk tercih etseydin en azından oradaki ahşap kendisini belli ederdi. O kadar karışık ki.
Bu zaten çok e, göze çarpan bir renk değil. E, bunu ayrı almıştım. bin iki yüz T L civarında fon perde.
Ben olsam bu parayı buna vermezdim.
Kaç para verirdin sen?
Yani bedava da olsa almazdım.
yüz T L mi? Sen de bunu al, sen de bunu alacak zevk yok zaten.
Bedava da olsa almazdım. Neyse ki yok.
Ama bende var. Aldım ve taktım.
İşte olduğu için bu yorumları alıyorsunuz zaten.
Evet.
Aslında bu perde güzel bence. Hoşuma gidiyor bu pötikareller.
Evet.
Ama e, bu mutfağa çok olmamış ya.
Asıl bu perdeyi bir bohem mutfakta zaten konumlandırabilirsin.
Tamam olur ama senin mutfağın o
Bu kadar karışık bir mutfakta olmaz.
Karışık değil.
olmamış.
Mutfak dolaplarım zaten tek renk. Sadece ahşap detaylar var genel olarak. Mutfak dolabının kulbunda ya da avizemde var.
E her şeyde ahşap varsa şu çok dikkatimi çekti.
Ve orada var.
Neden e, rustik kullandın?
Zaten bohem e, genelde e, e, eski geçmiş zamanı yansıtan bir tarz. Kettle'ımda da aynı şekilde tezgah üstünde kullandığında retro bir kettle kullanmak istedim.
Bence hiç hoş durmuyor. Burada bulaşık makinesi, onu daha beyaz o zaman tercih etseydin.
Ahşapla çok bütünlüyor.
Aynen, hepsi bir olsaydı daha güzel dururdu.
Mutfağıma çok farklı bir tarz kattığını düşünüyorum.
Hani bir bütün olmamış aslında.
Ne kadar aldın?
Sıkıntı o.
on yedi bin T L ankastresi komple her şey içerisinde.
Yani aslında uygun ama.
Genel beyaz eşyaların ne kadardı peki?
Kurutma makinesi, çamaşır makinesi, televizyon hepsi içerisinde yüz otuz bin T L civarına geldi.
Benim burnuma Bir koku geldi, bir de gözlerim yaşarıyor birazcık.
Ne kokusu?
Soğan kokusu geldi. Bu soğan nereden geliyor?
Şu kapının girişinden geliyor olabilir ama.
Bu kapının girişinde soğanın ne işi var?
Evet.
Dış ses alabilir miyim o soğanı? Çok yakınlaştırmayalım da bana makyajım bozulmasın, gözlerim aktı. Soğan ve patatesin burada ne işi var? Allah, makyajım bozulacak şimdi. Gözlerim yaşardı.
Ay.
Mutfakta soğan ve patates olmayacak da banyoda mı olacak?
Sarımsak da var. Bir saniye.
<laughs> Sarımsak.
Ya ay onu yaklaştırma bana.
Karma karışık.
Bunlar her mutfakta olan şeyler.
Yapma, benim burnum estetik.
Ay burnuna geliyordu.
<laughs>
En azından açık bir yerde çirkin bir görüntüyle durmuyor kızlar. O bile uyumlu orada. Uyumlu bir şekilde duruyor.
Biz biz geliyoruz diye
Yani çok da uyumlu olmamış
Beyaz
kaldırsaydım bari.
aslında ama.
Ses şöyle uzatabilirim.
oldukça uyumlu. Oradaki ekmek sepetiyle, oradaki tonlarda her şeyle uyumlu gördüğünüz gibi.
E peki neden oradaki cool bu gold? Her şey, her şey madem bohem bohem.
Sadece her her şey
Ben hiç sevmem mesela. Bohem kullanıyorsan her şey ahşap olacak.
Evet.
Gold neden var?
şimdi onun kapağını onun kapağını kırıp ne yapabilirim ona sence?
Uyumlu dediğin için diyorum bu arada bunu. Ona uygun bir şey alabilirdin. Onun bohem olanları da var.
Ahşap kapak alıp takabilirdin.
Ahşap kapaklıları.
Hiçbir kusur bulamadınız. Kapaktaki gold detaya takıldınız.
Hayır, dedin ya gayet uyumlu diye.
Evet, her şeyim uyumlu zaten.
Gayet uyumlu değil ki. Hani senin burada gold.
Uyumlu olmayan çok şey var burada.
Bu mutfaktaki her şey uyumlu. Hepiniz farkındasınız şu
Sana göre uyumlu ama hiç
Uyumlu olan bir biziz bence.
anda.
Şu an neyse.
Her şey.
uygun değil.
Kendim de uyumluyum.
E, ne güzel, ne güzel.
Siz uyumsuz kaldınız şu anda.
Aslında bence bir tane yakın gözlüğü alıp taksan, sonra şöyle bir mutfağına baksan anlarsın ne demek istediğimi ama gözlüğün yok şu an, yakın yakını göremiyor olabilirsin.
Bakıyorum. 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 Çok çok güzel olduğunu görüyorum baktıkça.
Evet evet tabii tabii.
Evet.
Bu arada masanı beğendim ama burada oturduğum zaman ben neden duvarı izliyorum?
Evet.
Keşke bunu öne alsaydın. Buraya diğer sandalyeyi koyup karşılıklı eşinle yemek yiyebilirdin. İkiniz yan yana oturduğunuz zaman bir duvar izliyorsunuz.
Rafın orada bir
Bir de o esnada bu boşluk da kapanırdı.
Boşluk aynen daha düzgün dururdu.
Halı boşluğu güzel olurdu.
Halıyı birazcık öne alırdım.
Evet.
Bak halıyı birazcık öne alıp masayı da bu tarafa aldığın zaman diğer sandalyeyi buraya koyduğun zaman karşılıklı eşinle yemek yiyebilirdin. Daha güzel olurdu mutfağın.
eşimle yan yana da yemek yiyebiliyoruz.
Duvarı izleyerek mi?
Sürekli karşılıklı oturmak zorunda değiliz.
Bu arada bunu özel mi yaptırdın?
Evet.
Hayır, hazır aldım.
Hazır aldım.
Ne kadar aldın?
üç bin sekiz yüz T L aldım
Sandalye
Peki şu...
masamı.
dahil mi?
Hayır, değil.
Bir de rafın oradaki, yani masanın yanında bir raf var. Orada boş bir saksı var ve mum var. Baharatlıkları pek anlayamadım. Onları ben bir alabilir miyim?
Orası raf raf şeklinde boş dursun istemedim açıkçası.
Keşke boş dursaydı da daha
Neden boş duruyor?
E,
Oraya da bir
güzel dururdu.
zaten
yeşil çiçek koysaydın, yapraklar mapraklar.
Yeşil bir aynen papatya falan.
<laughs>
koyabilirdim. En azından senin mutfağın gibi bomboş bir görüntü değil.
Benim mutfağım bomboş değildi.
Bir dekor var bu mutfakta.
Ben ormana gelmiş gibiyim bu mutfakta.
Tamam, ne güzel.
Ay neyse, ben bir soru daha sormak istiyorum.
Sor.
Sandalyeleri ne kadar aldın Ayşenurcuğum?
İkisini özel yaptırdım. Kulplarıma uyumlu. on iki bin T L'ye yaptırdım ikisini.
İki tane sandalye on iki bin T L mi?
E, e, evet, on iki bin T L tuttu.
Aa, biraz fazla geldi bana.
Güzelmiş ama biraz
Ahşabı biraz,
Güzel ama çok
fazla. Ya masa
Pahalı.
ahşabı biraz kaliteli.
takımı alabilirdi.
Aynen, masa takımı alsam buraya daha güzel olurdu bu arada.
Evet.
Çünkü mutfağın geniş.
Hanımlar, yorumlarınız bitti mi?
Bitti bitti.
Bitti
Bitirdik.
Bitti.
ses.
Bir an hiç bitmeyecek zannettim. Gerçi mutfakta yorumlayacak bir şey de kalmadı.
Evet.
Bitti bitti.
Hazır siz hızınızı almışken yatak odası yorumlarına geçelim mi?
Geçelim.
Geçelim dış ses.
Geçelim de ses.
E hadi beni takip edin.
Gelin evi.